Arkadaşlar bugün hem Berat ay ya bugün üçüncü video işte. Arkadaşlar Berat da geldi. Muhteşem üçlü. Arkadaşlar. Geldim arkadaşlar. Ee, A F K'ydım birkaç dakikalığına. Enes. Berat ne yapıyorsun? Lan öldüreceksin çocuk. Zaten daha yeni başladı. Azıcık eşyası var. Neyse. Ben daha çok dikeceğim ama şu kuşları kırmam. Sen de bana vurma. <laughs> İkisi de birbirlerine giriyor. Girmeyin birbirinize beyler, girmeyin ama o, o şekilde girmeyin. Öbür şekilde girmeyin. Ya pardon. Vurarak girin, öbür şekilde girmeyin. Her neyse. Hemen kır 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 kır. Beyler siz ne yapacaksınız şimdi, o var. Berat Eymen altı C altı C Berat Eymen. Lan attım hatayla. Ver. Lan he koymuş. Yes. Hepimiz altı C'nin öğrenciler. Hep aynı sınıftan arkadaşlar. Bu kadar yeter ya. Şu ağacı kırayım, belki benim eve yineden bir meşe saldırısı gerçekleşti. Gerçi bu huş meşe değil. Ya olsun, kuş saldırısı. Kuş saldırısına karşılık bir toplayalım hele. Eymen. Teşekkürler Eymen. Kırdı yaptı yardım ettiğin için. Thank you. Ben bu klavyeyi nasıl susturduğumu söyleyeyim. Bir uygulama indirdim. Uygulamadan klavye sesini kapattım. Sonra uygulamayı sildim, bu kadar. Yani uygulamanın gücü hala içeride. Şeyi kontrol ediyor şu an. Afaka. Okka. Enes dur, biraz sana saldırı. Biraz sana saldırı diye koruma olarak seni şimdi şey alacağım. Benim kedi. Geç şöyle biraz, kay kay kay. Abicim kayabilir misin? Oldu. Kanka seni koruyacağım ama. Lan seni koruyacağım. Kanka seni Berat'tan koruyacağım. Koruyacağım seni. Seni Berat'tan koruyacaktım bir Enes. Niye doluyorsun lan Enes abime? Bir ben de vururum öyle. Enes Berat'ın eşyaları düştü la. Neyse hadi al. Al eşyalarını. Lan drop yapamıyorum. Lan kömür git. Kömür. Kanka kömür bende kaldı. Hele şu. Lan ben bir şeyler alıyorum abi. Her neyse. Alayım abim benim.
Zaten inventörde yer kalmadı. <laughs> Wi-Fi gitme ya. Ya vallahi billahi Wi-Fi'dan bıktım bu Wi-Fi. Nes. Canlı mısın lan? Berat çıktı değil mi? Yok, hala oyunda. Ha, başka bir yere gitti şu an. Yeniden doğdu ama başka yer. Evet, Berat'ın eşyalarını koyuyor. Oha Berat, oha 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 Berat sende de. Neyse almayacağım ama. Şunları. Wi-Fi geri gel. Bak düşme. Düşme severim. Enes, Enes senin kafan Enes. Okulda büyük V S <laughs> Yok bir şey yazmayacağım şimdi. Şimdi sakinleşsin herkes. Şöyle şu arkalara yapayım bari biraz huş. Taşa koydum huşu. Huş başlasın. Abi bir tane daha fazla. Oğlan. Bug'ını buldum. Enes. Sonsuz huş. Huş derdimiz kalmadı Wi-Fi adam. <laughs> Wi-Fi gitti ama bu işimize yaradı. Sonsuz huş. Oha oha. Huşları dizdim arkadaşlar. Yine <laughs> eşyaları burada. Aga be, hepsi gitti. Ben de dedim bu an oy yaşadık sonsuz huş diye. Eşyalar burada. Tam ortaya koymadım. Berat'ın evinin yanına koyacağım. Berat'ın evi şanslı. Şöyle koy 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 koy. Koya koya git, koya koya. Ah, Wi-Fi gelmiş. Bu Wi-Fi'yi hiç sevmiyorum çünkü çok gidiyor. Şöyle biraz bak, bu rahat büyüyecek çünkü suyun dibinde. Siz de koyalım, oldu. Şimdi ya ben bunları bekleyeceğim. Kuşlarımız büyüsün. Bir sürü kuş var. Ne? Berat'ın eşyasını alma. Neyse ben bodrumu yapmıştım en son. Bodrumun kapısı yok. Tek kapısı. Ya bildiğim backrooms'a benim ya. Ben niye sandaçtım? Heh, bildiğim backrooms şu an. Arka kısım. Bildiğiniz şu an backrooms yaptım. Şu an. Bakın şurayı da yaptığım an backrooms. Burayı da kırayım mırayım işlerini halledeyim. Ay yuh artık. Bura bayağı büyük bir bodrum yani. Hadi bu şimdi başlıyorum yapmaya. Sizin için abone olun yeter. Benim eşyalar buradaydı değil mi? Evet burada. Hemen. Şimdi şöyle bayağı bir koymam gerekecek. Ama şeyleri. Gereksizleri. Şöyle. Enes bak bunları almasın kimse ha. Haberin olsun. Kimse almayacak bunları. Ne oluyor ya? Ya Wi-Fi. Ben seni or orduruyor muyum mal? Öldürüyor muyum seni ben mal diyor. Yes I do diyeceğiniz. <laughs> Ya abiciğim bak kuşlarım boştan yere gidiyor başka diyara. Anne ne oldu şimdi, iki kuşum gitti. İki kuş gitti, iki kuş. Gitti çöplüğe gitti iki tane. Ya Wi-Fi senin yapacağın işi ya. Nefret ediyorum ya.
Bu neyse bitti zaten. Evet, ne diyorlar? Koordinat kayboldu. <laughs> Kayboldu. elli elli sekiz. Evet, elli elli sekiz. Enes şu an Enes bir de değil. Enes, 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 Enes. Şu an Enes'in arkası tam altındayım. Enes, Enes, Enes. Burada olması lazım. Yalnız şey nerede abi? Toprak. Topraklar. Ya Wi-Fi'ciyim bak. Kendine gel. Hele şu. Wi-Fi kendisine gelene kadar şu anda çok bir şey yapamayacağım. Lan. O, o, ne oluyor? Bu bir kurem gitti bir ara geldi. Ya Enes üstümde misin, burada mısın? <laughs> Backrooms'taki canavar gibi gölgesini gösterip gitti. Backrooms burası şu an ama çok bir, birazdan değişir. Miraç gelene kadar. Şurayı da kapatırsam güzel olur. Oldu. Diğerleri üç yüz elli dört dört dört. Diğerleri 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 ne alaka? Geldim beyler. Bunlar hala büyümemiş. Büyüyersin, eğer sen büyüyersen sana beş elma az. Lan ne ara büyü? Seni şerefsiz seni. Vermeyeceğim lan elmas elmas. Söyleme bu kadar. Bu kadar söyleme. Elmas vereceğim dediğim gibi büyüyen bir ağaç arkadaşlar. Vermeyeceğim. Ne oldu lan? Vermeyeceğim. Ya ya ya. Siz de istiyorsunuz galiba ölmek. Hemen hemen bodrumumdan abi birkaç saniye. Bodrumumdan hemen ben bir köşeyimi alayım. Baltamı. Aldım baltamı. Geliyorum şimdi kafanızı kırmaya. <laughs> Bu ne? Daha demin Daha demin ben arkadaşlar e, kustum mu yoksa e, yuh mu dedim. İkisinin birleşimi. Hadi yap. Yap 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 yap. Zaten senin mal ok. Zaten senin mal. Biraz elma bulmuşsun. Bir kerelik vuracağım abi. Vuramıyorum ki zaten. Wi-Fi mal gibi çalışıyor. Wi-Fi'cim eğer gelirsen sana harbi şöyle elmas vereceğim. Bir de geliyor. Benim oyunda galiba sıkıntı var. Çık gir yapmam gerekiyor. Burada biraz bekleyeceğim odun gelmesini. Abicim bak. Lütfen. Lütfen yap. Wi-Fi geri gel. Sayesinde o video çekemiyorum Wi-Fi'nin ya.
E biraz geldin. Evet biraz geldin Wi-Fi Bey. Yükseliyor iyi yükseliyor yükselsin daha iyi. Enes! Berat ne yapıyorsun lan? Ha Berat burayı park yapacaktı. Ay pardon ya Enes yapacaktı park. Berat ev yapacaktı, evi yok. Enes de ev yapmak yerine orayı park yaptı. Beyler vallahi bunları siz temizleyin. Ben yapmam. <laughs> Birazcık da şerefsiz olayım bari. İki saattir mi? Yuh iki saattir oynuyorum ve daha hiçbir şey yapmadım. Var ya daha fazla şey çıkardı, odun çıkardı. Wi-Fi'den gitti. Wi-Fi düşme. Berat'ın dediği kelimenin en başında şu an benim sesim var. Ya. Ama kavgaya gerek yok, kavgaya gerek yok, kavga yok, kavga yok. No kavga, no kavga. En üstteki odunu alamıyorum bu arada ben. What? Ne oldu? Ben burayı koydum. Galiba Umut şu an hackerlayıp beni saldırıyor, bana saldırıyor. Yo ben S G, Oki S G, O S ne yapmış? Berat atarım sen arkadaşlıktan bir daha bu server'a giremezsin, adımını da atamazsın ya. Lan kavga var kavga. S G, site, S G. Kavga yok, kavga yok, kavga yok, kavga yok beyler, kavga yok, kavga. Kavga yok, kavga yok, kavga yok. No kavga, no kavga. No kavga. No kavga. No kavga. Ya gidecek bu ya. Çok kötü kasıyor çünkü. Abi no kavga. Sami. F. Ne oldu Berat? Bak benim elimde ne var görüyor musun? İşte bununla kafanı kırar. Bu poç. Sana dalarım he. Kimse Enes'e Kimse Enes'e mal diyemez. Karşısında beni bulur yani. Git şimdi. Yine bir sonraki videomuza geçelim.